Büyük sevinçliyiz.
Evet. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Kurtarılan çok mutlu
Sayın Cumhurbaşkanımızdan.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızdan saygılar, sevgiler.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan da saygılar.
Sevinç olsun.
iki bin on dokuzda gitti. Yani çok kötü bir dönemden geçtik. Yani gerçekten çok zor. Yani anlatacak gibi değil. Gerçekten yani. Çok heyecanlıyım da çok da. Şubat ayının yedisinde tutuklandılar.
Şubat ayı.
İki yıldır haber alamıyoruz. Çok perişan olduk. Görüşemedik gerçekten yani aynen.
Hı hı.
Çok üzgünüm. Çocuklar da perişan oldu yurt dışında. Moralleri bozuldu. Depresyona geçtiler. Ne yani ne diyelim bilmiyorum. Aynen böyle oldu. Çok heyecanlıyım. Yani anlatacak gibi değil gerçekten. Çok da mutluyuz, gururluyuz. Bir yandan ağlıyoruz, bir yandan seviniyoruz. Herkes kimin elinden geçen büyük dertlerinden Allah razı olsun. Gerçekten Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Ee, ne diyeyim? Çok da yani gururluyuz. Yani ne diyeceğim? Ne, çok heyecanlıyım da. Hem sevinçliyim hem de üzüntülüyüm.
Bugün hayırlı haberi aldık. Çok sevindik, çok iyiydik. İki yıldır görüşemiyorduk, hiçbir şekilde haber alamıyorduk. O süreç bizim için bayağı bir, nasıl diyeyim sana, psikolojik çöküntü oldu. Hep e, şey yaptık, hayatta olup olmadığını da zaten bilemedik.
Ya hayatta olup olmadığını bilgi alamadınız.
Yani bilgi alamadık, konuşturmadı hiçbir şekilde. Hani en azından konuştursaydı biraz rahatlardık ha. Yani nasıl diyeyim sana, şimdi daha iyiyiz, daha mutluyuz.
Abim Libya'da çalışmaya gitti. Ancak Hafter güçleri tarafından onu alıkoyuldu. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Yani sevinçliyiz, ne diyeceğiz? Allah razı olsun bütün yapanlardan. Bizi mutlu ettiği bütün aile hanımı da sevinçliyiz şu an. Yenge,
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsin. Allah'a şükür.
Allah'a şükür.
Binlerce şükür. Geldi yani. Çok şükür. Her şeye rağmen.
Elhamdülillah.